Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Kayahan. Bu haftaki konumuz The Crown dizisi. Sizlerle birlikte şöyle kraliyet ailesinin merkezine doğru bir yolculuk yapmak istedim. Özellikle tarihi dizi sevenler için The Crown gerçekten güzel bir kaynak. Ne kadar skandallarla dolu olsa da aslında Elizabeth'in tahta geçişinden itibaren, hatta ara ara dizide flashbackler yaptıkları için daha geçmiş zamanlardan da İngiltere'nin politikasını, iç ve dış politikasını, ekonomisini az çok görebiliyoruz ve İngiltere önemli bir devlet. Özellikle o dönemlerde çok fazla sömürgesi olan bir devlet olduğu için etkilediği devletlerden de kısa kısa bir şeyler görebiliyoruz. Ama tabii ki daha etkili kaynaklar, daha etkili bu konuda belgeseller var. Bu sadece dizi kısmı. Biraz böyle tarihi olaylara bakabiliyoruz. İşte o dönem yaşanan suikastlar falan bakabiliyoruz, izleyebiliyoruz. Aynı zamanda da kraliyet merak edilen, çok merak edilen kraliyet ailesinin de içerisine giriyoruz. İngiltere kraliyeti diziyi reddetse de ve çekilen şeylerin gerçek olmadığını söylese de, anlatılan olayların gerçek olmadığını söylese de çok yakın kaynaklardan öğrenilen dizi ve bazı belgeselleri izleyip yapboz gibi taşları yerine oturttuğunuzda aslında dizinin gerçek olduğunu anlıyorsunuz. Yani bana gerçekten hani çok geçiyor dizi. Çünkü ben kraliyet ailesiyle ilgili çok fazla belgesel izledim ve izlediğim belgesellerde de diziyle örtüşen çok fazla şey var. Onlar istediği kadar reddetsin ama herhalde Prens Harry de biraz dizinin gerçekliğiyle ilgili bir şeyler söylemişti diye hatırlıyorum. Her neyse, diziye geçersek önce birinci sezonunu biraz anlatıp ondan sonra genel olarak anlatmak istiyorum. Dizi 4 sezon 10 bölümden oluşuyor her sezonu ve bölüm süreleri de 1 saat yaklaşık olarak. Kraliçe Elizabeth'in henüz tahta geçmeden önceki hayatıyla başlıyor. Babası Kral George tahttayken ve o sırada da Yunan ve Danimarka prensi Prens Philip ülkesinde çıkan savaş nedeniyle bütün ünvanlarından feragat etmek durumunda kalıyor ve İngiltere'ye sığınıyor. Zaten bunların hepsi akraba gibi bir şey işte Fransa Kraliyeti, İngiltere Kraliyeti, Danimarka, Norveç Kraliyeti, Yunan Kraliyeti hepsi birbiriyle bir bağlantılı ve hepsi birbirinin kuzeni gibi bir şey. Philip de İngiltere'ye sığınıyor ve Elizabeth'le birbirlerine aşık oluyorlar. Birkaç yıl sonra da zaten evleniyorlar.
Tabii bu sırada hala Kral George başta, tahtta o oturuyor. Henüz daha ölmedi. Aslında güzel bir evlilik olarak başlıyor. Hatta çocukları falan oluyor ve bir dönem ülkeleri adına işte birlik, beraberlik mesajı vermek için sömürge devletlerine gidiyorlar. Ve o sırada da Kral George'un ölüm haberini alıyorlar. Dolayısıyla apar topar geri İngiltere'ye dönüyorlar ve Buckingham Sarayı'na geçiyorlar. Dolayısıyla artık Elizabeth tahta geçecek. Hem genç bir kadın hem de zaten akıl danışacağı kişi ölmüş. Bir tek annesi var. Annesi de çok güçlü bir kadın. Tam bu sırada işte bocalayacağı dönem Winston Churchill, biliyorsunuz Dünya Savaşları'nda etkili olan bir adam. Winston Churchill tekrar başa geçiyor ve başa geçmesiyle birlikte işte Cumhurbaşkanı mı oluyor, başkan mı ne oluyor? Başa geçmesiyle birlikte Kraliçe Elizabeth'e oldukça yardım ediyor. Bu sırada işte biz bu birinci sezon genellikle böyleydi. Geneline bakarsak eğer biz Winston Churchill'ın ölümünü görüyoruz. İşte nasıl bir tören düzenlendiğini görüyoruz. Aynı zamanda Prens Philip'in Kraliçe Elizabeth başa geçtikten sonra bir de onlarda şöyle bir şey var. Atıyorum siz evlendiniz bir kralla, işte hemen kraliçe olabiliyorsunuz. Ama bir kraliçeyle evlendiğiniz zaman kral olamıyorsunuz. Prens olarak kalıyorsunuz öyle. Dolayısıyla Philip biraz güç bunalımı yaşıyor. Çünkü Philip çok güçlü olan bir adam. Hep sözünün geçmesini isteyen bir adam. Normalde Philip bir piyade mi deniyor denizcilere? <laughs> Denizci, deniz kuvvetlerinde çalışan bir adam ama kraliyete geçtikten ve Kraliçe Elizabeth kraliçe olduktan sonra artık Philip'in işini yapması gibi bir durum söz konusu olamıyor. Dolayısıyla oradan da çekiliyor. Yani sevdiği şeyler kendinden yavaş yavaş uzaklaştığı için Philip de bir bunalıma giriyor. Dolayısıyla burada sadakatsizliğini görüyoruz. Kraliçe Elizabeth'i aldatışını görüyoruz. Ondan uzaklaşışını görüyoruz. Az önce bu arada sanırım grip şeyim çıktı ama neyse artık. <laughs> Hemen konuya geri dönüyorum. Evet, Philip'in gördük dediğim gibi söz sahibi olamadığı için hiçbir şeyde, dolayısıyla Elizabeth'ten uzaklaşıyor. Bunu da görüyoruz. Daha sonra Elizabeth'in kardeşi, kız kardeşi Margaret'in, Prenses Margaret'in yaptığı ve içinde olduğu skandalları, işte alkolik oluşunu falan görüyoruz ve her zaman içten içe tahtı kıskandığını görüyoruz. Prens Charles'ı görüyoruz. Ailesi tarafından sevgi görmeyen, zaten çok despot ve sert bir baba. Anne de kraliçe yani ilgilenmiyor onlarla. Ya çok başarılı bir kraliçe mi?
Yani neye başarılı ki? Baktığınız zaman zaten her şeyi hükümet veriyor. Yani bütün söz hakkı hükümette İngiltere'de. Kraliçe neden var? Kraliyet neden var? Ben bilmiyorum açıkçası ve aslında insanlar da bilmiyor İngiltere'de kraliyetin neden olduğunu. Sadece bir bağlılık. Kraliyete aşırı bağlı olan insanlar da var. Gereksiz gören insanlar da var. Çünkü deli gibi bir para harcıyorlar ama ülkeye kattıkları bir şey yok. Sadece genellikle birlik, beraberlik mesajı vermek. İşte diğer ülkelerin cumhurbaşkanları geldiği zaman görüşmek. Yani bilemiyorum <laughs> açıkçası. Sanki böyle şey gibi, alelade bir bakan gibi kraliçe. Dolayısıyla anne kraliçe olunca dolayısıyla çocuklarına çok fazla ilgi göstermiyor. 4 çocuğu var ama onları yıkamamış bile. Hatta bir bölümde bunu itiraf da ediyor. Onları doğru düzgün yıkamadığını. Doğru düzgün de hiç yıkamamış herhalde. Doğru düzgün sevmediğini, başlarını okşamadığını, sorunlarıyla ilgilenmediğini. Belki de Elizabeth'in içinde öyle bir annelik duygusu yoktur, oluşmamıştır. Kendini daha üstün görüyordur. Ruhani bir lider ya ve ülkesinin lideri. Her neyse, dolayısıyla Prens Charles'ın da bu konuda bunalımını görüyoruz. Camilla'ya olan aşkını görüyoruz. Fakat aile kesinlikle Camilla'ya olan aşkını kabul etmiyor ve Camilla'yı onaylamıyor ama Charles deli gibi seviyor. En başından beri Camilla'yı seviyor ama ailenin, bu gerçek mi değil mi bilemem ama ailenin Camilla'nın ve Camilla'nın eski sevgilisinin aileleriyle görüşüp onların evlenmesini sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla Charles çok büyük boşluklara düşüyor ve dediğim gibi hani ufak tefek kendi çapında yanlışlıklar yapsa da aslında kimse onu krallığa uygun görmüyor. Bence hala kimse onu krallığa uygun görmüyor. Yani Elizabeth 90 küsür yaşına geldi, hala tahttan çekilmiyor ve bence gerçekten Charles'a teslim etmemek için o tahttan çekilmiyor. Evet, her neyse. Daha sonra Mısır askeri darbesini görüyoruz dizide. İngiltere ekonomisinin çöküşünü görüyoruz. Philip'in amcasına düzenlenen suikasti görüyoruz. Bir okulun doğal bir felaketle nasıl çocukların, okulun içindeki çocukların katledildiğini görüyoruz ve Margaret Thatcher'ı görüyoruz. Demir Lady'yi görüyoruz. Dolayısıyla gerçekten tarihe ışık tutan bir tarafı var duygularıyla yansıttığı için ve gerçekten eğer saraya yakın kaynaklar anlatıyorsa bunu birebir o duyguları yaşıyoruz. Margaret Thatcher'ın nasıl olduğunu, işte Winston Churchill'ın nasıl olduğunu, Kraliçe Elizabeth'in neler yaşadığını falan görüyoruz dizide komple. Son sezonuna geldiğimizde de dünyanın en çok merak ettiği isim Diana ortaya çıkıyor. Charles'la Diana'nın tanışması. Aslında Charles Diana'nın ablasıyla birlikteyken, sevgili gibi bir şeyken böyle bocaladığı dönemler Diana'yı görüyor, Diana'ya aşık oluyor. Aşık olmuyor aslında. Yok, sadece beğeniyor. Çünkü Charles her zaman Camilla'ya aşık. Ama Diana'yı aile çok seviyor.
Aşırı seviyorlar. Dolayısıyla aileye girmesini istiyorlar ve evlilik yoluna gidiyorlar. Tabii ki Diana'nın o körpeliğini, o böyle çaresizliğini, o Charles'a kendini sevdirme çabasını görüyoruz. Yeme bozukluğunu görüyoruz. Böyle tatlıları yiyip yiyip ondan sonra kendini bulimia gibi düşünün. Bunları görüyoruz. Charles'ın hiçbir zaman onu sevmediğini, ona ilgi göstermediğini görüyoruz. Sarayda kimseye danışamadığını görüyoruz. Kraliçenin odasına bile gidemediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu sefer de Diana'nın psikolojik olarak çöküşünü, o çöküşüyle birlikte hem Charles'ın hem onun sadakatsizliğini görüyoruz farklı farklı adamlarla. Tabii Charles hala Camilla, sadece Camilla. Onun için bir tek dünyada o var. Evlenirken bile, daha düğünü olurken bile Camilla'ya hediye yaptıran bir adam. Dolayısıyla 4. sezonda da Charles'ın hem büyük amcasına nasıl özendiğini görüyoruz o flashbacklerle. Büyük amcası da Edward kralken, o da Amerikalı. Bu arada Amerikalı derken aklımıza Harry geldi. Amerikalı bir kadına aşık olup tahttan feragat ediyor. Yani Charles'ın da öyle yapacağını düşünüyorlar zaten. Her neyse, dediğim gibi ara ara dizi geçmişe gidince hem Edward'ın kral olduğu dönemde nasıl başka bir işte Amerikalı bir kadına aşık olup kadın aynı zamanda evliyken tahttan nasıl feragat ettiğini de anlatıyor. George'un yaşadığı sıkıntıları, hatta ikisinin babasının nasıl bir adam olduğunu da dizi anlatıyor. Evet. Oy, başka anlatacağım bir şey yok herhalde diziyle alakalı. Gerçekten ama güzel. İzlemenizi tavsiye <laughs> ederim. Yeni sezonu 2022 yılında gelecekmiş ve günümüzü anlatmıyor kesin. Anlatmayacak yani. O Harry'i, Meghan'ı falan göreceğiz. Bu arada Harry'i de Charles'a ve Charles'tan önce aslında o George'a benzetiyorlar. George'un yaptığını yapıyor çünkü Harry de. Aşırı derecede ay eşofman altı. Evet, aşırı derecede büyük büyük dedesinin, ay burada vallahi konuşamadım. Neyse. <laughs> İşte Harry'nin de George'a özenişini görüyoruz. Ay vallahi sonunu toparlayamadım ya. Neyse, 2022'de yeni sezon olacak ve Diana'nın ölümüyle de dizi son bulacak. Başka da aynen olmaz sanırım artık. Yani yapmayacağız dediler çünkü. O yüzden yeni sezonu, 5. sezonu dört gözle bekliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ara ara gri eşofman altıma maruz kaldığınız için de kusura bakmayın. Hoşçakalın şimdilik.